BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu haftada düşen ve yükselen sektörlere, hisselere bakacağız arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdilik baktığım zaman bist100 arkadaşlar eksi 3.96 ile bir düşüşle kapattı. Bu Fed'in toplantıdan sonra faiz indiriminden sonra arkadaşlar bütün arkadaşlar gelişmekte olan ülkelerin hepsinde zaten bir negatif ayrışma ve düşüşler oldukça gösterildi, oldukça ön plana atıldı zaten. Baktığımız zaman bu düşüşten, bu Fed'in %25 baz puanlık indiriminden sonra arkadaşlar politikalarda gevşeme de olursa imkan öngöreceğiz. Yani faizleri daha da faiz indirimleri daha da uzatabiliriz, daha da gecikebiliriz diye bir toplantıda bir özet geçecek olursam böyle bir şey geçmişti. Bundan dolayı bütün arkadaşlar gelişmekte olan ülkelerin hepsi bundan payını aldı. Hepsinde de düşüşler oldu. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman, BIST 100'e baktığımız zaman bist 100 3.96 ile bir düşüş yaşadı. X tüm Y endeksine geldiğimiz zaman yani arkadaşlar burada bist 30 hariç kalan 70 şirkete baktığımız zaman eksi 2.10 ve bist 30 şirketine geldiğimiz zaman eksi 4.45. En çok düşenlere geldiğimiz zaman arkadaşlar bu Aydın, Adana endeksleri baktığımız zaman ticaret endeksi arkadaşlar eksi 5.66. Metal ana endeksimize baktığımız zaman eksi 5.22, tekstil var eksi 5.18, madencilik var eksi 4.97, Bursa endeksi var. Burada iletişim endeksine geldiğimiz zaman eksi 4.81, inşaat endeksi sürekli bu son zamanlarda Suriye Esad olayından sonra inşaat sektörü yükselmişti. İnşaat endeksi yükselmişti. Şu an baktığımız zaman da eksi 4.67 olarak bir düşüşle kapatmış. En yükselenlere geldiğimiz zaman yatırım ortaklığı var arkadaşlar. KOBİ var. Bunlar arkadaşlar şehir endeksleri. Teknoloji var. XU teknoloji endeksleri var. Yüzde yükselme demeyeyim de arkadaşlar eksi 1.04 olarak bir düşüşle kapatmış. Sadece yatırım ortaklığı %0.92 ile çok az da olsa bir yükselme kaydetmiş. En çok düşenlere geldiğimiz zaman hisselere burada geldiğimiz zaman arkadaşlar en çok düşenlere geldiğimiz zaman buradan hatta en çok kaybettirenlere gelelim. Daha detaylı olsun. En çok kaybettirenlere geldiğimiz zaman Aeroteç %14, Kontrolmatik %14, Hektaş %11, Katılım Ev %10, Medical Park %8, Tofaş var burada %8, Kardemir var %8, Göltaş var %8, Koza A var arkadaşlar %7, Koç Holding var %7.52 olarak bir düşüş kaydetmiş. Kazandıranlara geldiğimiz zaman arkadaşlar, kazandıranlarda sadece Beşiktaş var, Alfa Solar var, Oba Makarna var, Borsa Yatırım var, Çante var arkadaşlar, Gübretaş Fabrikaları var. Türkiye Sigorta, Çimsa arkadaşlar, Anadolu Efes ve Eczacı İlaçbaşı var burada. Dediğim gibi şu anlık bu Fed'in %25 baz puanlık indiriminden sonra bütün gelişmekte olan ülkeler bunlardan payını aldı ve hepsi arkadaşlar neredeyse hemen hemen hepsi arkadaşlar negatif olarak kapattığını söyleyebilirim. Yani koca bir haftayı arkadaşlar toplasak hepsi arkadaşlar, yani nereden baksam hepsi %4'lerde, 5'lerde, %6'larda düşüş olarak yaşandı arkadaşlar. Şimdilik baktığımız zaman BIST 100'ün grafiğine gelelim buradan. BIST 100'ün grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada hatta büyük ekran yapayım sizler için böyle. BIST 100'ün grafiğine geldiğimiz zaman 9750'nin altına sarkması bizim için büyük bir tehlike olasılığıydı. 9750'nin altına sarktık. Şu anlık baktığımız zaman 9724'lerdeyiz. Yani pazartesi günü buradan bir hareketlenme olur mu olmaz mı bunu izleyeceğiz. İlerleyen günlere buna bakacağız. Şimdi 9750 hem bizim yatay çizgimizden dolayı önemli de hem de şimdi hareketli ortalamaları açtığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Hareketli ortalamaları açtığım zaman arkadaşlar burada pembe ile gösterilen 9814'te olan bir 200 günlük hareketli ortalamamız var. 22 günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar 9844'den geçiyor. Onun yanı sıra 100 günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman 9552'lerden geçiyor. Yani 9750'nin altına sarkarsa inşallah sarkmaz ama sarkarsa arkadaşlar ilk direnç destek seviyemiz 9552 olmalıdır büyük ihtimalle. Bir o da 100 günlük hareketli ortalamaya temekkül ediyor. Şimdi onun yanı sıra 50 günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman 9359'larda RSI ve MACD'ye baktığımız zaman RSI'nin yönü aşağıya doğru, bu da 49'lara kadar gelmiş arkadaşlar. MACD'ye baktığımız zaman sıfırın altında, hacimlere geldiğimiz zaman ise arkadaşlar hacimler zaten gittikçe düştüğünü görebiliyoruz. Onun yanı sıra Borsa İstanbul'a geldiğimiz zaman arkadaşlar resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla kar paylarından, yani temettü paylarından %10 olan tevkifat oranı %15'e, yani %10 vergi olan oran arkadaşlar %15'e çıkartıldı. Bu pazartesi günü bizi öğleden önce arkadaşlar negatif olarak etkileyebilir ama öğleden sonra tekrardan toplayacağını düşünüyorum. Öğleden sonra tekrar bir hareketlenme olur ve piyasanın tekrardan olumluya dönebilecek ihtimalini yüksek görüyorum. Bunun nedeni ise arkadaşlar 9750 çizgisi çok önemli olduğunu söylemiştim sizlere. Ve bu temettü stopajını %10'dan %15'e yükseltilmesi arkadaşlar. Uzun vadede bir şirkete zaten temettü için alıyorsanız sadece temettü için almazsınız. Şirketin büyümesi önemlidir. Temettü vermesi tabii ki önemlidir ama temettü vermesinden daha çok büyümesi önemlidir. Şirket büyümüyorsa, şirket karlarını arttırmıyorsa, şirket satışlarını arttırmıyorsa temettü vermesi hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü paranız her zaman aynı yerlerde sayar. Dediğim gibi şirketin temettü vermesi tek başına yetmiyor. Uzun vadede temettü yatırımı yapanlar için uzun vadede fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Zaten 2021'den öncesine baktığımız zaman zaten %15'ti, 2021'de %10'a düşündü. 2021'den sonra Temettü stopajının biz kaldırılmasının gerektiğini düşünürken arkadaşlar %15'e tekrar yükseltildiğini gördük. Yani bu kamuda tasarruf orta vadeli programda arkadaşlar birçok şeye vergi konuldu, birçok şeyin vergisi yükseltildi, stopajı yükseltildi söyleyebiliriz. Yani bundan dolayı buranın da stopajını yükseltildiğini resmi gazetede yayınlandığını görüyoruz zaten. Dediğim gibi temettü stopajı arkadaşlar uzun yıllarda temettü yatırımı yapan kişileri etkileyeceğini düşünmüyorum. Tekrar söyleyeyim, temettü sadece bir yatırım değildir. Temettünün yanında şirketinizin de büyümesi lazım, şirketin karlarının artması lazım, şirketin satışlarının artması lazım ve şirketin yatırım yapması lazım. Yani planı olmayan bir şirket için sadece temettü veriyor diye girilmez. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlara kaynaklı önlemlerinizi alın. Dediğim gibi şimdi haftayı, geri kalan haftayı nasıl bakacağız derseniz arkadaşlar, burada ekonomi takvimi açık zaten. Pazartesi günü baktığımız zaman arkadaşlar Birleşik Krallıkların gayri safi yurt içi hasılatı var arkadaşlar. Onun haricinde salı günü Almanya, İsviçre, İtalya arkadaşlar Noel Bayramı'ndan dolayı tam gün kapalı. Geri kalan şirketler de birçok şirkette yarım gün kapalı arkadaşlar. Erken kapanışta gördüğünüz gibi 12.30, 12.45, 13, 13.55, 14, 14.05'te kapanacaktır. Onun yanı sıra 18'de ABD'de arkadaşlar yeni konut satışları var. Onun yanı sıra çarşamba gününe baktığımız zaman birçok ülke, birçok endeksler arkadaşlar Noel Bayramı'nda olduğundan dolayı tatil olacaktır. Perşembe günü de aynı şekilde olacaktır ama Perşembe günü bizim için en önemli hafta olacağını ve Aralık ayının hatta 2024 yılı için en önemli haftalardan, en önemli günlerden biri olacağını düşünüyorum ben. Çünkü bu haftada arkadaşlar Perşembe günü baktığımız zaman Türkiye'de faizlik oran açıklanacak arkadaşlar. Gecelik borçlanma faizi yanı sıra Türkiye bir hafta vadeli repo faizi oranı. Faiz indirilecek mi, sabit mi bırakılacak? Bu çok konuşacak. Büyük ihtimalle arkadaşlar indirileceğini düşünüyoruz. Yani beklentiler 48.50'lerde arkadaşlar 150 baz puan indirilmesi yönünde. Dediğim gibi ilerleyen günlerde bakacağız. Beklentiler karşılanırsa arkadaşlar Perşembe günü bu bizi pozitif olarak algılayabilir ve Perşembe günü olumlu bir şekilde yükselebilme ihtimalimiz yüksek. Dediğim gibi bu hafta böyle geldi. Gelecek haftaya tekrar bakarız, tekrar konuşuruz. Gelecek hafta sonu tekrardan görüşmek üzere. İstediğiniz bir hisse varsa, bir yardımcı olmamı istediğiniz bir konu varsa, herhangi bir konu arkadaşlar, borsa hakkında, ekonomi hakkında elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Instagram, Twitter ve bu videonun altına da arkadaşlar yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi bu haftalık bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.